Şu anda dünyanın en radyasyonlu bölgesinde yürüyoruz. Ufacık bir köydeyiz. Dünyanın en tehlikeli bölgesini görmeye hazır mısın? Öyle bir tehlike düşün ki onu ne görebilirsin ne de dokunabilirsin. Ancak o, sen farkında bile olmadan vücuduna girip seni her geçen gün ölümüne bir adım daha yaklaştırabilir. Bugün dünyanın en radyasyonlu bölgesi olan Ukrayna'nın Çernobil bölgesindeki Pripyat şehrindeyiz. Şimdi şu sokağa iyi bakın. Ne kadar düzenli, tertemiz bir sokak. Şöyle bakın bir de. Şu anki hali. O az önce gördüğünüz düz yol tam olarak buradan geçiyor. Ve ikiye yarılıyor o yol. Ve şu anki hali. Yani doğayı yalnız bıraktığında nasıl bir hal alıyor? Çok güzel bir örneği bu. Burada meydana gelen korkunç radyoaktif patlamanın neticesinde ortaya çıkan zararlı radyasyonun etkilerini hep birlikte yerinde göreceğiz. Askeri koruma altında bir bölge düşünün. İçeriye girerken sanki başka bir ülkeye girermişçesine pasaport kontrolünden geçip çıkarken ise özel taramadan geçiyorsun. Like this?
Mm-hmm. Press yes. Yes, it's okay, you can pass.
Evet, şimdi Çernobil'in en ilginç ve en önemli yerine geldik. 83 oldu şu anda. Gayet radyasyonu yüksek bir ortamdayız şu anda. Şu arkamda gördüğünüz binayı anlatacağım şimdi size. Çünkü çok kısa bir hatırlatma için araya giriyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamanız videonun başkalarına da ulaşmasını sağlayacaktır. Ayrıca videoları izleyenlerin %70'i kanala abone olmayanlardan oluşuyor. Kanala abone olup yanındaki zil işaretini açarak bana ve kanala destek olabilirsiniz. Şu oval gördüğümüz yer aslında içinde 4. reaktörü barındırıyor. Yani bizim o Çernobil faciası diye konuştuğumuz gece vakti patlayan reaktör altındaki reaktörü kapatmak için yapılıyor. Ve bu dışarıya çıkacak olan radyasyonu çok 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 önemli bir ölçüde kesiyor. Hatta neredeyse tamamen kesiyor. Hatta şuradan bakalım. Evet, 1.15. Yine insan sağlığı açısından çok zararlı ama düşünürsek gittiğimiz başka yerlerde bunu 10.5'e kadar gördüğümüz yerler oldu. Şu anda asıl patlamış olan 4. reaktörün dibindeyiz. Ona rağmen şuna bakar mısınız? 1.12. Bu da neden? 250 metre ileride bu demir levhayı yapıyorlar. İnsan eliyle dünya üzerinde taşınan en büyük tabaka bu. Bunu böyle hidrolik tabakalarla taşıyorlar ve reaktörün üzerine örtüyorlar. Reaktörün içinde izotoplar hapsoluyor. Yani tozlar aracılığıyla böyle rüzgarla falan buralara artık dağılamıyor. Bu Ukrayna açısından büyük bir başarı olarak görülüyor ki öyle de aslında, çünkü insan eliyle yapılmış olduğunu düşünürsek tam 5 günde bunun taşımasını gerçekleştirmişler. 1,5 milyar dolara mal olmuş ve sonuç olarak amaçladıkları tam 100 yıl boyunca bu reaktörün dışına toz çıkışını, yani radyoaktif Element çıkışını engellemek 100 yıl boyunca. Birazdan bu reaktörde, daha doğrusu buradaki reaktörlerde çalışan işçiler için yapılmış olan Pripyat'a geçeceğiz. Orası son durağımız olacak. Aslında en ilginç durağımız da orası olabilir diye tahmin ediyorum. Çünkü her şeyin yaşandığı, bütün acıların yaşandığı yer aslında orasıydı. Sovyetler Birliği bu faciayı sakladığında insanların ölümüne neden olan kasaba aslında Pripyat'tı. Birazdan Pripyat'a geçeceğiz.
It turns right. So you, until the very last moment.
Şimdi Kiril alfabesinde yazılmış olan Pripyat'ı okuyorsunuz. Pripyat aslında şu anda turumuzun son noktası olacak ve en ilginç noktası olacak. 1970'te kurulmuş bir köy. Ve bu köyün ne ifade ettiğini buradan anlayabilirsiniz zaten. Burada da bir kurşun deliği var. Burası reaktörün en yakın olduğu köy olduğu için ayrı bir önemi var. Normalde bu Pripyat'ın hemen girişinde burada Kızıl Orman var. Red Forest diye geçiyor. Ama şu anda bu gördüğünüz arazinin altına gömülmüş durumda. O yüzden aslında bir kızıllık görmüyoruz. Bu arada şuna bakar mısınız? Pripyat radyasyonu bu kadar yüksek görebileceğimiz sanırım dünya üzerindeki tek yer. Bakın. Yere yaklaştıkça nasıl artıyor? Bak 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 nasıl artıyor. 11 oldu.
Aquí solo llegamos para ver el letrero.
12. Rakama bakar mısınız?
Vamos a ir al pueblo
Dünyanın en radyasyonlu bölgesi.
de los perritos de Pripyat.
Köpeklere bakar mısınız?
El guía nos dijo que no tocarlos porque ellos están
Amigolar bize eşlik etti ama gelme, dokunma bize. Ve bu köpeklere bizim değmemiz yasak. Çünkü radyoaktif bölgeden mi geliyorlar? Nereden geliyorlar? 5 dakika önce neredeydiler? Bilmiyoruz tabi. Sevgiye de muhtaçlar ama baksana tiplere. İşte görüyorsunuz arkadaki kafenin son hali. Bu eski haliydi.
cine.
Bu da patlamadan sonraki hali.
What's this?
Burası bildiğiniz bir kafeydi. Dördüncü reaktörün şu anda dibindeyiz ve o yüzden böyle bir hasar, öyle bir etki var burada. Açalım bakalım kaç olacak bu? Oo. Ayakta bile 1,5 şu an. Şu anda dünyanın en radyasyonlu bölgesinde yürüyoruz. Ufacık bir köydeyiz. Eskiden 50 bin insana ev sahipliği yapan bir köydeyiz. Şimdi burada bir kafenin içindeyiz. Ama burası aslında çekime yasak bir bölge. Neden olduğunu bilmiyorum. Sola geçiyoruz. Evet, burası bildiğiniz insanların oturup çay kahve içtiği bir kafeymiş eskiden.
Bu eseri yapan kişi hala hayattaymış. İsmine Day and Night vermiş, yani gündüz gece. Yürüyorum gündüz gece demek istedi herhalde. Şimdi göstereceğim şey gerçekten bugünlerde inanılması güç bir şey. Sovyetler Birliği zamanında bu makineler çok meşhurmuş ve buradan şöyle su alıyorsunuz. İlginç olan şu, sadece tek bir bardak var. Herkes aynı bardağı kullanıyor. Bunu böyle ters çevirip şurada yıkıyorsun, tak geri koyuyorsun. Arkandaki kimse geliyor, o içiyor buradan suyu. Böyle bir dönemde tek bardak kullanımı tabii artık bize çok garip gelse de böyle bir sistem varmış o zaman. Ne kadar radyasyon da olsa sonbahar Pripyat'a da gelmiş. Radyasyonu yara yara ilerliyoruz şu anda. Şimdi şu sokağa iyi bakın. Ne kadar düzenli, tertemiz bir sokak.
Obninsk. Obninsk. Yeah, it's city in Russia.
Şöyle bakın bir de şu anki hali. O az önce gördüğünüz düz yol tam olarak buradan geçiyor. Ve ikiye yarılıyor o yol. Ve şu anki hali. Yani doğayı yalnız bıraktığında nasıl bir hal alıyor? Çok güzel bir örneği bu. Şimdi bu resimde sinemayı görüyorsunuz. İşte şimdiki hali. İleride mozaiği göstereceğim size. Hafiften yağmur atıştırmaya başladı. Bakın işte az önce fotoğrafta gördüğünüz o sinemanın şimdiki hali yakından. Bu mozaik de enerjiyi sembolize ediyor. Zaten görebilirsiniz ortada. Ortada güneşimsi bir yapı var ve etrafına ışık saçıyor. Daha doğrusu enerji saçıyor. Buradan içeriye gitmememiz söylendi. Buradan içerisi artık inanılmaz radyasyonlu bir bölge. Aşırı radyasyon olduğundan dolayı şu çalılara, çırpılara dokunmak bile sıkıntı yaratabiliyor. O yüzden daha ileriye gitmiyoruz buradan. Aslında sadece beni takip ederseniz girebiliriz dedi. Onun adımlarını takip ederek böyle yürüyoruz. Çünkü o aynı zamanda askeri bir personel olduğu için biliyor şu an nereden yürümemiz gerektiğini tam olarak. Onun hizasından ilerliyoruz. Ya bu şey aslında mayına basmamak gibi bir şey. Yani görmüyorsun. Hiçbir şekilde ortada görünür bir şey yok. Şu an bunları tutup şu yaprakları yalasam bile belki 3 yıl 5 yıl içinde hiçbir şey yaşamazsın. Ama uzun vadede sıkıntı yaşıyorsun işte. Uzun vadede çeşitli kanser hastalıklarına yakalanabiliyorsun.
Burası da Pripyat sinemasının arka kısmı. Yine böyle çok güzel bir mozaik var burada. Bu arada Pripyat kasabası hemen bataklığın yanında, hatta bataklık üzerine birazı kurulduğu için börtü böcek, sivrisinek inanılmaz fazla sayıda var burada. Şu an her yerimiz kaşınıyor aslında. Bu gördüğümüz mozaiğin ismi de müzikmiş. Sovyetlerden kalma bir sanat eseri aslında bu. Bakın sinemanın içi şu anda.
Rejas soviéticas, que el guía dijo que hasta en la Unión Soviética colocaban rejas porque
Normalde beton bir zeminin üzerinde yürüyoruz şu anda. İnsan yapımı olan. Ama görüyorsunuz ne hale gelmiş durumda. Buralar bayağı bildiğiniz bir orman olmuş durumda aslında.
It is 2 or 3 years old, something like that.
Tatlı köpekler de buranın çetesi oluyor. Bu hepsinin annesiymiş. Çete üyeleri de burada. Radyasyonlu çete.
Okay, so I have a nice view.
Bakın buraların gece hali.
Yeah, two 16-story buildings are on the side, kind of emphasize the same.
İşte bu da şimdiki hali.
Yeah, the one is in the
Aslında burası tam olarak şehir merkezi diye geçiyor. Ve şu gördüğünüz binada Pripyat Belediye binası. Şu arkadaki gördüğünüz binada Pripyat'ın en büyük ve en bilinen oteliymiş. Tepesine bakarsanız zaten hani çökmek üzere. Oraya zaten giriş yasak şu anda.
Yeah, so everything big, important is happening here. Big party meetings.
Burada da Kültür Sarayı'nı gördünüz. İşte burası. Az önce gördüğünüz resimdeki Kültür Sarayı şu anda böyle. Pripyat'ın tek oteli olan şu arkada kalan bina ile ilgili de şöyle bir şey diyebilirim. Sovyetler Birliği zamanında tabii insanlar rahat bir şekilde gezi, seyahat tarzı şeyler yapamıyorlar. Yani Sovyetler Birliği'nde bir insan bir şehirden başka şehre geçecek olduğu zaman bunu devlete bildirmek zorunda kalıyor. Ve öyle olduğu için de zaten bu oteller genelde hep lüks oluyor. Burada mesela bir restoran var. Sovyetler Birliği'nde biliyorsunuz sadelik, komünizmin getirdiği basitlik ve sadelik ön plandaydı. Bu restoranın ismi tabi restoran olarak kalabilseydi restoran olarak kalacaktı. Bakın bu restoranın hemen yanında da bir alışveriş merkezi yapmayı planlamışlar. Tabi bitirememişler ama alışveriş merkezinin ismi de alışveriş merkezi olacaktı sadece. Yani bunlar hep isimsiz. Restoransa restoran, alışveriş merkezi alışveriş merkezi, marketse market, otelse otel, belediye binasıysa belediye binası. Bu gördüğünüz yer eskiden çok büyük bir süpermarketti ve Sovyetler zamanında çoğu köyde, kasabada ve bu tarz küçük şehirlerde öyle süpermarketi falan görmek gerçekten imkansıza yakın bir durumdu. Çünkü yani açlıktan dolayı, tabii kıtlıktan dolayı bu. Hiçbir zaman kimse şu şekilde böyle bir sepeti girip markete doldurayım falan diyemezdi. O yüzden hani bunun burada olması bile çok ilginç bir görüntü.
Şimdi de dünya üzerinde radyasyonun en yüksek olduğu noktaya geldik. Bakın. Böyle bir şey olamaz. Makine patlayacak herhalde. 122 oldu ya. Böyle bir şey olamaz. 122'ye ulaşmak ne demek biliyor musunuz? Ben bilmiyorum. Şöyle diyeyim. Videonun başında da söylediğim gibi 0,30 ve 6 sağlıklı bir radyasyon rakamı. 2,5'a kadar bizim uçaklarda uçarken maruz kaldığımız radyasyondur. Diş beyazlatma operasyonunda lazer tedavileri de 4'e 5'e hatta 10'a kadar varan rakamlara ulaşabiliyor ama 122'yi gördük az önce. Hatta ben biraz çekindim. Tam böyle dokundurmadım yere. Çünkü sürekli elimle tutuyorum falan. Dokundurmak istemedim. 225'i gören oldu. Şimdi post ofise doğru ilerliyoruz. Burası çok önemli çünkü zamanında tabii telefon yok. İnsanlar iletişim kurmak için buraya gelmek zorunda kalıyorlar. Bakın işte burası. Bu ufak bina. Bu arada biraz derinliklerine girersek bu ormanın ayılar, geyikler, vahşi hayvanlarla da karşılaşma şansımız oluyor. Bakın burada geyik falan boyamışlar duvarlara. Böyle tatlı bir bank var. Sonbaharda bütün böyle hünerlerini sergilemiş burada. Rengarenk etmiş buraları. Bakın hatta burada oyun alanı bile var. Çarpışan otolar. Ben çok severdim küçükken. Eminim ki burada yaşayan çocuklar da severdi. Burası da işte bizim Luna Park dediğimiz çocuklar için, hatta yetişkinler için de bir oyun alanı, bir park. Dönme dolap var burada. Hatta Pripyat'taki bu dönme dolap bayağı meşhurdur. Fotoğraflarda Çernobil yazdığınızda bunun kasvetli, acılı görüntüsü çıkar hep böyle karşımıza. Yani en azından benim karşıma sürekli bu fotoğraf çıkardı. Yani ben ne zaman Çernobil yazsam ya da araştırmak istesem burayı. Burada da bir ölçelim bakalım nasılmış. Şu anda neredeyiz tahmin etmenizin imkanı yok. Yani ben tahmin edemedim. Mümkün de değil zaten. Bir futbol sahasının içindeyiz. Normalde burada bir futbol sahası vardı. Bugün televizyonlarda gördüğümüz, bazılarımızın tabii oynadığı o futbol sahası eğer 20-30 yıl boyunca dokunulmazsa, bakım yapılmazsa işte böyle bu hale geliyor. Burada gördüğünüz de zaten tribün. Tribüne bak. Pripyat Spor Kulübü ya da Pripyat İdman Yurdu artık ne dersek. Pripyat FC. Ateşli Pripyat Spor Kulübü taraftarları buradan şurada top koşturan futbolculara tezahürat ediyorlardı. Baksanıza şuraya. Çok garip ya.
Sovyetlerin son zamanlarında buralara tabii böyle apartmanlar da dikilmiş. Tam böyle Sovyet işi, komünizmi yansıtan apartmanlar. Dördüncü reaktör patlamasaydı aslında beşincisi inşa ediliyordu Sovyetler Birliği tarafından. Ve o beşinci reaktörde çalışacak olan kişiler buraya yerleştirilmişti. Ve bu Pripyat köyünde daha 3-5 ay yaşamaya başlamışlardı. 5. reaktörün çalışmasına başlayacaklardı ki bu patlama yaşandı. Bu arada yağmur başladı. İyice yağmaya başladı şu anda. Şimdi bu sokağı görüyorsunuz ve yandaki binaları görüyorsunuz. Bu normal eski hali, patlamadan önceki. Şimdi de şuraya bakın. İşte o sağda kalan binalar şunlar, bu sıra ve o arabaların geçtiği caddede işte burası. Tabii kapanmış %90'ı yolun ama hala açık olan bir kısmı var. Gerçekten çok garip ya. Resmen Çernobil'e girdiğim dakikadan beri bütün bir gün hayret ede ede şuraları dolaştım. Sanırım Ukrayna'da hiçbir günüm bu kadar dolu ve bu kadar, nasıl diyeyim, yani hayret içinde geçmedi ya. Çok çok şaşıra şaşıra gezdim resmen bütün bir gün.
Yeah, people didn't have money to buy things.
Şimdi Pripyat'in özel havuzuna doğru gidiyoruz. Burada böyle ufak bir kompleks bir bina var. İnsan giremez diyor ama. Upstairs. Burada ufak bir basket sahası. Bu yerler bayağı çürümüş bu arada. Bastığımız yerler sakat biraz. İşte burası da havuz. Yalnız bayağı da derinmiş bu havuz. Oradan atlıyorlardı herhalde. Öyle. Burada soyunma odaları. Burası da Pripyat halkının spor yaptığı, yüzdüğü, sosyalleştiği bir ortammış. Yani bir kulüp gibi düşünebilirsiniz. Yüzme kulübü gibi. Burası da duşların bulunduğu bölüm. Karanlık şu an. Buradaki bütün değerli parçalar, alüminyum olanlar yani, çalınmış durumda şu anda. Çalınırken de tabii nazikçe değil, sökülerek bu iş yapıldığı için buralar hep paramparça olmuş. Sert demir parçaları yere düşmüş, yer kırılmış falan. Mahvolmuş buralar.
Yani bir patlamanın etkisi varsa patlama kadar da, bir patlamanın etkisi kadar da buradan çalınan maddeler. Az önce gördüğümüz bina gibi binaların, yani o havuz olan kompleks binanın neden kırık dökük yıkıntı olduğu ve paramparça durduğunun sebebi tabii ki çok belli. Nükleer reaktörün patlaması, ama bir o kadar da hırsızların burada buraları böyle çok hor kullanarak o alüminyum parçaları falan çalmaya çalışmaları. Yani adamlar tabii hırsızlık için geldiğinde böyle parçaları nazikçe çalmıyorlar. Sökmeye çalışıyorlar ve binanın yapısını bilmediklerinden binanın sağ tarafı çöküyor, sol tarafı çöküyor, o yere göçüyor falan derken böyle bilim kurgu filmi gibi binalar ortaya çıkıyor. Yani bunda hırsızların da payı var. Aslında insanoğlu buradan çok ilginç dersler çıkartabilir. Benim aklıma gelen ilk şey burada şu oldu. Yani doğaya bakar mısınız? Ne kadar güzel ya. Kendi haline bırakıldığında inanılmaz bir görüntü vermiş. Görüntüyü geçtim. Burada yani vahşi hayvanlar, tüm hayvanlar tekrar üremeye başlamış. Yani doğayı kendi haline bıraktığınızda böyle bir ortam ortaya çıkıyor. Kirletmememiz lazım. Karbondioksit salınımını olabildiğince, bunu durdurmamız mümkün değil artık ama en azından azaltabildiğimiz kadar azaltmamız lazım. Yani bunları yapmak lazım. Karbondioksit ve sera gazı gibi gazlar, kömür, doğalgaz ve petrol gibi fosil yakıtların kullanımıyla atmosfere yayılırlar. Dünyamızı zehirleyen zararlı karbondioksitin çoğu sadece birkaç ülke ve bölge tarafından üretiliyor. Bunlar başta Çin olmak üzere Amerika, Hindistan, Rusya ve Avrupa Birliği'dir. İklim krizinin çözümünde tüm ülkelerin elini taşın altına koyması gerekirken yukarıda bahsettiğim ülkelerin yine en büyük sorumluluğu alması gerekecektir. Görüyorsunuz Çernobil gibi bir yer. Yani burası insanların yaşam alanıydı. Burada insanlar yaşıyordu. Binalar vardı, yol vardı, sokaklar, caddeler vardı. Betonlar vardı, hala da var. Ama insanlar burayı terk ettikten 20, 25, 30 yıl sonra doğanın nasıl kendisine döndüğünü görüyorsunuz burada. Acayip bir yer olmuş yani burası. Acayip bir yer olmuş. Artık geyikler yaşıyor, ayılar yaşıyor, köpekler yaşıyor, kediler, fareler. Yani kuşlar, her türlü canlı şu anda yaşıyor burada. Ve rahat bir şekilde hayatını sürdürüyor. İnsanlardan uzak. Doğayı güzelleştirmek elimizde ama doğayı mahvetmek de elimizde. Biz mahvetmeyi seçiyoruz genelde. Hiçbir şey yapmamayı seçtiğimizde bile o kendi kendine güzelleşmeyi biliyor.
Side and side.
Şimdi Çernobil bölgesinden dışarı çıkabilmemiz için burada bir kontrole tabi tutuluyoruz. Temiz çıkarsak buradan ilerleyip checkpoint'ten ilerleyebiliyoruz.
Good, good, good. Second line from top. Then wait outside on to come back to the car.
Bakalım temiz miyiz? Like this.
Mm-hmm. Press your hands. Yes, it's okay, you can pass.
Temiziz. Artık Çernobil'den çıkabiliriz. Şimdi asıl kontrolden geçiyoruz. Asıl kontrolden kastım bu seferki tek tek vücut kısımlarını arayacakları kontrol kısmı. İlk bunlardan geçeceğiz. Sonra bir tane daha var. Bu sırada arabaları da arıyorlar. İçeride son kontrolde çok ilginç prosedürler uygulanıyor. Bütün vücudunun farklı farklı kısımları kontrol ediliyor. Ne kadar radyasyona maruz kaldığın kontrol ediliyor. Böyle vücudunun kısım kısım. Ve mesela tam böyle ayak bilek kısmın çok fazla radyasyona maruz kalmış içerideyken. Çıkamıyorsun. Şöyle çıkabilirsin ya kendin temizlemene izin veriyorlar. Eğer radyasyon derecesi çok yüksek değilse kendileri farklı bir işleme tabi tutuyorlar. Bazen ayakkabılarını burada bırakman gerekiyor. Çünkü çok fazla radyasyona maruz kaldığı için bu bölgeden dışarıya çıkarmana izin vermiyorlar. Her nerense. Atıyorum komple bel altın çok fazla radyasyona maruz kaldı. Kendi yıkamana da izin vermiyorlar. O zaman pantolonunu burada bırakman gerekebiliyor. Böyle ilginç prosedürler var. Arabayı mesela tamamen tarıyorlar. Çok yağmurlu bir günse, yağmur çamursa etraf, ayakkabına çok çamur bulaşmış olabilir. Ayakkabın kesinlikle burada kalıyor. Çıkartamıyorsun ayakkabını buradan dışarıya. Radyoaktif element barındıran çamur böyle toplulukları gelmiş mesela arabanın çamurluğuna. Çamurluğu çıkartmalarını istiyorlar arabadan. Böyle ilginç prosedürler var burada. Radyasyonumuz 0.4 seviyesinde. Sağ salim çıktık. Artık Kiev'e geri dönebiliriz. 2 saatlik son bir yolculuğumuz var. Buradan böyle Kiev'e ilerleyeceğiz. Yola çıkmadan önce 25 grivnaya, yani thank you, kahve aldım ben.
Я ж не хочу, щоб вона нічого не рішила.
Tankın tepesinden size görüşürüz diyorum. Çok teşekkür ederim videoyu buraya kadar izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşürüz.